Herkes gitti kardeş, sen kalaydın. Kabuk tutmayan yaralarımı sen saraydın kardeş. Sen bassaydın beni bağrına. Düşme kardeşim düşme. Düşersen ilk yıkılan ben olurum. Sanki bedenimde misafir ruhum, ha bugün ha yarın uçtu uçacak. Pamuk ipliğine bağlı umudum, ha bugün ha yarın koptu kopacak. Bendeki yaralar gardaş yarası, dokuya işlemiş yoktur çaresi.